İnsanların uzaya gömüldüğünü biliyor muydun? Ay yüzeyine bırakılmış küller, Plüton'a gönderilen bir kapsül. Uzay cenazesi adı verilen bu yöntem 1990'lardan beri uygulanıyor. Peki kimlerin külleri uzaya taşındı? Gelin uzayın derinliklerine doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkalım. Uzaya gömme veya uzay cenazesi olarak tanımlanan bu yöntem 2006 yılından beri özel bir şirket tarafından uygulanıyor. 1980 yılında Amerika'nın Houston şehrinde kurulan Space Services isimli şirket sizin ve sevdiğiniz bir insanın küllerini uzaya taşıyor. SpaceX'e ait Falcon roketlerinin içine yerleştirilen ve içinde küllerin olduğu kapsüllerse yörüngeye gelince boşluğa bırakılıyor. Eğer bu işlemi Ay ve ötesine taşımak isterseniz de astronomik paraları gözden çıkarmak gerekiyor. Bu kısa girişten sonra kimlerin uzaya gömüldüğüne geçebiliriz. Muhteşem bir dolunay var dışarıda. Gökyüzünde ise tek bir bulut yok. Her yer ışıl ışıl. İnceden esen rüzgar hoş bir melodi taşıyor kulağınıza. Bir dakika diyorsunuz. Çünkü tanıdık bir melodi bu. Beethoven'ın neredeyse bir hayal dediği şu meşhur bestesi. Yani popüler adıyla Ay Işığı Sonatı. Dinlerken başınızı göğe kaldırıyorsunuz. Sevdiğiniz insanı kaybedeli çok olmamış. Derken William Shakespeare'in Romeo ve Juliet oyunundan birkaç cümle takılıyor dilinize. Ve o öldüğünde onu alıp küçük yıldızlara bölün. Öyle güzel kılacak ki göğün yüzünü, bütün dünya geceye aşık olacak ve o gösterişli güneşe tapmayacak. Gözünüzden süzülen birkaç damla yaşı silince sevdiğiniz insanın ay yüzeyindeki bir mezarda gömülü olduğunu bilmek mutlu ediyor sizi. İnanması güç gelebilir ama bir kadının ölen kocasını bu şekilde hatırladığını biliyoruz. Ay Işığı Sonatı'nı dinledi mi o kısımda hayal gücümüz devreye girmiş olabilir. Ama Carolyn Shoemaker isimli Amerikalı astronom 1998 yılında kaybettiği kocasını her özlediğinde Ay'a bakıyordu. Çünkü kocası Eugene Shoemaker'ın külleri Ay yüzeyindeki mezarında gömülü. Bilim kurgu tadındaki bu masalsı hikayenin başrolünde ise Eugene Shoemaker isimli astrojeolog var. Gezegen biliminin kurucusu sayılan ve Shoemaker-Levy kuyruklu yıldızını keşfeden Eugene, eşi Caroline ile tüm hayatını uzay bilimlerine adamış bir çifttir. Eugene'in kariyerine kısaca göz atarsak, Apollo astronotlarının çarpma kraterlerini seçtiğini, NASA'nın Ay kutuplarında su arama çalışmalarına liderlik ettiğini ve 1994 yılında Jüpiter'e çarpan ilk gözlemlenebilir nesneyi keşfettiğini söyleyebiliriz. Elbette bu başarılı kariyerin her adımında eşi Caroline de vardı. Hem gökyüzüne hem de birbirlerine olan aşkları onları unutulmaz bir hikayenin kahramanı yapacaktı.
Şöyle ki Eugene ve eşi Carolyn meteor gözlemi yapabilmek için Avustralya kıtasının ve belki de dünyanın en ıssız yerlerinden Tanami Çölü'ne gider. Ancak bu ıssız yerde yaşadıkları trafik kazasının ardından Eugene hayatını kaybeder. Bu zamansız ölüm sadece Caroline'i üzmez elbette. Amerika'nın uzay programı çalışmalarını yürüten NASA için de acı bir kayıptır bu. Eugene'in unutulmasını istemez kimse. Böylece hazırlıklar başlar. Eugene'in küllerinin bir kısmı vakumla kapatılmış bir polikarbon kapsülün içine yerleştirilir. Ve 6 Ocak 1998 yılında yıkılmış insan kalıntılarını uzaya taşıyan Celestis Company ile Ay'a gönderilir. Hatta kapsülün üzerinde Romeo ve Juliet'in az önce söylediğimiz dizeleri yazılır. Ama bu hikayede çok özel bir detay daha var. O da efsanevi bir gezegen jeoloğu olan Eugene'in en büyük hayali astronot olmaktır. Yıllarca uzaya gitmenin hayallerini kurar Eugene. Fakat doktorlarının kötü bir haberi vardır Eugene'e. Addison hastasıdır. Böbrek üstü bezlerinin düzgün çalışmamasına neden olan Addison teşhisi yüzünden uzaya gitmesinin imkansız olduğunu öğrenir genç adam. Ama bu durum Eugene'in uzaya olan tutkusunu değiştirmez. Ölümden sonra ayda bir mezara gömülmeyi hayal edebilir insan. Ama bu hikayeyi unutulmaz kılan uğruna savaşılacak hayallerin ve gerçek aşkın ölümsüzlüğüdür. Uzayda mezarı olan ikinci kişi Star Trek dizisinden "Işınla beni Scotty" cümlesiyle hatırladığımız James Doohan. Bilim kurgu türünün tüm dünyada popüler olmasını sağlayan bu dizide Kaptan Kirk karakterine hayat veren James Doohan tıpkı Eugene gibi trajik bir sonla aramızdan ayrılır. 1920 yılında Kanada'da doğan James tüm dünyayı derinden sarsan 2. Dünya Savaşı'na tanıklık eder. Hatta 1939 yılında Kanada ordusuna katılarak savaşın en kaotik zamanlarında Fransa'ya gider ve 1944 yılında Almanya işgalindeki Juna plajı çıkartmasına katılır. Bu çıkartma sırasında biri göğsünden ve dört bacağından olmak üzere 6 kurşunla yaralanan James'in hayatta kalmasının tek bir nedeni vardır. Kardeşinin verdiği gümüş sigara kutusu James'in göğsüne gelen kurşunu engeller. Savaşın ardından oyunculuk eğitimi almaya başlayan James hepimizin bildiği üzere Star Trek dizisiyle dünyanın en çok tanınan oyuncularından birisi olur. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nın James'in bedeninde bıraktığı hasar düşünüldüğünden daha fazladır. Savaşın ortasında soluduğu zehirli maddeler akciğerlerini yavaş yavaş tüketmiştir ünlü oyuncunun. Ve 2005 yılında bu görünmez yaraların bedelini hayatıyla öder. Elbette Star Trek gibi bir dizide ve yine aynı serinin sinema filmlerinde yer alan James'in vasiyeti de bu görkemli kariyere yakışır şekilde olur. Öldüğümde küllerimi uzaya gönderin diyen James'in vasiyetini yerine getirmek için tüm dostları harekete geçer. 2006 yılında James'e ait küller Space Services şirketine ait kapsüle konur ve uzaya gönderilir. İlginç bir detay daha var bu hikayede. James Doohan'la beraber 200 kişinin külleri de aynı kapsüldedir.
Eğer açık havada gökyüzüne bakarsanız Doohan ve 199 kişinin daha orada bir yerde gömülü olduğunu hatırlayabilirsiniz. 2006 yılında Prag'da toplanan Uluslararası Astronomi Birliği'nden çoğumuzu üzen bir karar çıkar. Plüton'u gezegen sınıfından çıkardık. İçinizde hatırlayanlar vardır bu dönemi. Hatta 2015 yılının sıcak bir Temmuz günü New Horizons uzay aracıyla ilk defa Plüton'u yakından gördüğümüzde şok geçirdik. Cüce gezegenler sınıfına koyulan Plüton'un yüzeyinde sanki bize selam veriyormuş gibi kocaman bir kalp vardır. İşte uzaya gömülen üçüncü ismimiz 1930 yılında Plüton'u keşfeden Clyde Tombaugh'dan başkası değil. Güneş sisteminin 9. gezegeni Plüton'la uzay kayaları ve cüce gezegenlerden oluşan Kuiper kuşağını keşfeden Clyde Tombaugh da Eugene ve James gibi ilham verici bir hayat hikayesine sahiptir. Neden mi? Çünkü 1930 yılında şöyle bir haber dolaşır her yerde. Plüton, 23 yaşında bir çiftçi olan ve üniversiteye gitmeden kendini eğitmiş bir amatör astronom tarafından keşfedilmiştir. Evet, çiftçi bir ailenin oğlu olan Clyde gökyüzüne o kadar meraklıdır ki bulabildiği tüm kitapları okuyarak astronomi ve optik alanda kendini yetiştirir. Bununla da yetinmez Clyde. Bulduğu parçaları bir araya getirir ve kendi imkanlarıyla ilk teleskobunu yapar. Bu çabasıyla birlikte dikkatleri üzerine çeken Clyde, Arizona'da bulunan Lowell Gözlemevi'nde çalışmaya başlar. Zaten Plüton'u da buradaki çalışmaları sonucunda keşfeder. 17 Ocak 1997'de 90 yaşında ölene kadar bütün ömrünü astronomi ve uzay çalışmalarına adar Clyde. Onun ilham verici hikayesi ve muhteşem kişiliği 2006 yılında başlayan New Horizons uzay görevinde karşılık bulur. Küllerinin küçük bir kısmının olduğu kapsül New Horizons uzay aracına yerleştirilir ve kapsülün üzerinde şu cümleler vardır. Burada Plüton'u ve Güneş sisteminin 3. bölgesini keşfeden Amerikalı Clyde Tombaugh'ın kalıntıları bulunmaktadır. İster Ay'da, ister Plüton'da özel insanların ruhları bir şekilde yıldızlarla buluşuyor. Belki bir gün biz de onlara katılabiliriz. Ama o güne kadar Eugene'in, James'in ve Clyde'ın hikayelerinden ilham alabiliriz. Peki sen ölünce küllerin nereye gömülsün isterdin? Bir sonraki videoda buluşana kadar muhteşem gökyüzünün tadını çıkarın.